Hadi gidelim buralardan, kaderini bavuluna sakla.
Arnavutköy'de Mustafa Sandal kameraları görür görmez pası eşi Melis Sandal'a attı.
Evet, bu akşam bütün soruları sevgili eşim Melis Sandal cevaplıyor. Evet, dolayısıyla sesimde bir arıza var ufak. O yüzden sevgili eşim Melis Sandal da.
Sözü eşine bırakınca Melis Sandal'ın yazın kayrokopterle ölümden döndüğü kaza geldi akıllara. Neyse ki Melis Sandal mucize eseri kurtulmuş, korkunç kazadan geriye izleri kalmıştı.
Göster göster, bileğini göster bana.
Evet, çok teşekkür ederim.
Nasıl oldunuz efendim ilk öncelikle onu soralım.
Bak. İzi var.
İyiyim iyiyim çok şükür.
İzi kaldı artık.
Oraya zeytin ağacı dövmesi yaptıracağız çocuklar. Çünkü hayatını kurtaran bir zeytin ağacıydı.
En son Tamam Tamam şarkısını dinleyiciyle buluşturan Mustafa Sandal yeni şarkısı için kolları sıvadı.
Tamam tamam güzel gitti. Allah'a şükür çok güzel. Her şey yani süperdi. Tam istediğimiz gibi. Şimdi yeni bir şarkı geliyor. Onun için stüdyodaydım zaten. Onun bitmek üzere. Bitti sayılır.
Mustafa Sandal yeni şarkısında nostaljik rüzgarlar estirmeye hazırlandığını duyurdu.
Aldığım mesajlardan benim bu koyu, yani ta doksanlardan beri takip eden hayran kitlesinin benden böyle biraz iki tas çorba, beni ağlatma, denize doğru gibi bir şarkı beklentisi var. iki üç seneden beri de öteliyordum. Artık ötelemiyorum. Aynen öyle bir şarkı geliyor.
Bir nostalji de ilgiyle takip edilen Yalı Çapkını dizisinde Mustafa Sandal'ın Ay'a Benzer şarkısıyla yaşandı. Şarkıyı duyunca Seyran'ın masanın üzerine çıkıp dans etmesi dizinin Ferit karakterini kızdırırken Mustafa Sandal'dan yorum gecikmedi. Feritçiğim bu şarkı böyle işte, dans etmeden duramazsın dedi.
Ay, Ay'a benzer abi, Ay'a benzerinin öyle bir etkisi var. Bak ben dün değil evvelsi akşam Kazakistan, şey, Özbekistan'da sahnedeydim. Sahneye Ay'a benzerle çıktım. Ee, görmeniz lazım yani. Gerçekten bu şarkının enteresan bir sihiri var. Nerede çalarsa çalsın, nerede olursa olsun insanları direkt bir enerjiye sokuyor. Ee, yani Ferit'i sokmaması da ya da <laughs> neydi? Se- Seyran'ı, Seyran'ı sokmaması da mümkün değil.
Bu arada ben.
Beni o başlattı ya. Evet, beni Melis başlattı diziye.
Melis Hanım mı başlattı size diziyi de efendim?
Evet. Evet, diziye o başlattı.
Dost başa düşman ayağa bakar deseler de biz Mustafa Sandal'ın kırk bin T L'lik olay yaratan topuklu papuçları ayağında mı merakıyla kameralarımızın yönünü çevirdik.
Yok yok, aynısı değil.
Yok ya, aynısı değil bunlar çocuklar.
E, çok güzel bir ayakkabı. Niye öyle o kadar?
Mustafa Sandal sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutulan ayakkabılarını şovun bir parçası olarak yorumladı.
Abi şimdi biliyorsunuz beni yıllardır takip ediyorsunuz. Konserlerime geliyor. Ben konserlerde olabildiğince sade, yani sade derken çok böyle abartı yapmadan sahneye çıkmayı. Yani bir kere rahat olmak istiyorum sahnede. Çok hareket ediyorum. Ama bazen sahneye çıktığımızda hissedilsin falan diye bir hareket yapasımız geliyor. E onda yani show business adı üstünde yani olay show çocuklar.
Emine Jahovic ile evliliğinden Yaman ve Yavuz adında iki oğlu olan Mustafa Sandal verdiği bir röportajda keşke daha erken baba olsaydım sözleriyle dikkat çekmişti ki ünlü şarkıcının fikri değişti.
Yok yok aman abi iyi zamanda baba olmuşum ben de. Yaman'a da onu söylüyorum. Diyorum ki çok erken baba olma. Yaşa hayatını, keyfine bak. Olman gereken yaşta olursa ama çok da erken baba. Biraz tecrübe gerekiyor baba olmak için.
Valla Yaman'la zaten abi kardeş gibi duruyorlar be.
Evet ya abi. Yani tecrübe gerekiyor abi. Baba olmak için tecrübe gerekiyor.
Bir çocuk daha isterler miydi sorumuzsa Melis Sandal'ın itirazlarıyla cevap buldu.
Yok yok bizim bizim öyle bir bizde üç tane canavar var.
Yok bizde üç tane şimdi işte. Bir de çok fazla erkek var bizim evde ya.
Evet.
Bir kız yakışmaz mıydı?
Evet. Ya abi bu iş siparişli olmuyor.
Bizim köpeklerimiz de erkek, çocuklar da erkek, Mustafa filan.
Ee, e, çok fazla testosteron var etrafımızda.
Ben tek başıma kız kaldım. Ee, İdare ediyorum böyle, iyiyiz. Evet.
O yüzden risk almaya, almaya gerek yok.
Melis Hanım
Evde erkek egemen nüfusun oluşundan Melis Sandal bir nebze şikayetçi gibiydi.
gibisiniz efendim aslında.
Yok hiç değilim. Ben çok mutluyum. Çok mutluyum da yani bir tane daha fazla bize.
Biraz fazla evet. Yok. O yani. Bir de oraları geçtik yani değil mi? E, oraları geçmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz çocuklar.
Yok yok evet.
Tamam tamam oldu. Beklersin tam akşam olmadan vurmaya kalmadı sırtımdan.
Fanatik bir Beşiktaşlı olan Mustafa Sandal gider ayak dikkatleri şapkasına çekti.
Yalnız hiçbiriniz kafamda Beşiktaş şapkasıyla dolaştığımı fark etmediniz.
Arka koltuğa Yandan gördük ama soru gelemedi.
İçine sinmedi, aracın kapısı bir kez daha açıldı. Bu defa Mustafa Sandal takımının simgesi olan ve yeni yaptırdığı kartal dövmesini gösterdi.
En büyük her zaman.
Beşiktaş diyorsunuz.
Evet.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.